Ben şimdi bakın arkadaşlar.
Bak defaatle bu yapılıyor. Herkes söz alıyor. Bak biraz önce sizin grubunuzdan da arkadaşımız söz istedi.
Başkanım siz derdinizi anlatamıyor musunuz?
Yunus Bey
Evet, anlat. Tamam Hakan Bey.
Siz derdinizi anlatamıyor musunuz?
Tamam. Tamam Hakan Bey, ben cevap vereyim. Diğer belediyeleri takip ediyorum. Büyük şehri takip edip bakıyorum. Diğer ilçelere bakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu, AK Parti'nin muhalefette olduğu belediyelerde belediye meclis üyelerine nasıl davranıldığını inceliyorum, takip ediyorum. Yani emin olun var ya, göz açtırmıyorlar. Göz açtırmıyorlar, yok sayıyorlar. Komisyonlara sokmuyorlar. Komisyonlar toplantıya mahal bırakmıyorlar. Komisyon toplantılarında bürokratlar gelmiyor, bilgi vermiyorlar. Denetim komisyon, bakın arkadaşlar, denetim komisyonlarında biz size gündem yaptınız. Burada ikram edilen tatların fişi dahi verildi size. Bunları servis ettiniz ama bakın burada o kadar şeffafız ki bakın. Burada belediye başkanlık makamı var. Pendik'in çocukları evleniyor. Buradan takı takılıyor bazen ama çok afak şeyler değil. O kadar şeffaf ki alınmış bir dürüm var mı? Onlar da size verildi. Bakın Hayri Hanım burada denetim komisyon üyesi, istediği belediye başkan yardımcısı, istediği müdür, istediği bürokrat geliyor. Tek tek raporu veriyor. Neyi isterler önüne sunuyor. Gidin bakın Cumhuriyet Halk Partisi çoğu iktidar olduğu meclislere, belediyelere bakın. Denetim komisyonları toplanmıyor bile ya. Toplansa da usulen böyle bir iki şey veriliyor. Biz burada en hakkaniyetli şekilde hem komisyonlar çalıştırılıyor. Meclisimiz en demokratik şekilde çalışıyor. Hatta bana şunu diyor bizim arkadaş, bakın bazı bizim tabii ki de her yerde vardır böyle. Salih abi, Bülent abi bilirsiniz her yerde vardır böyle. Aman diğer tarafa göz açtırmayın diyen. Bana diyorlar bazen niye bu kadar söz veriyorsunuz diyorlar ya. Diyoruz ki bakın en baştan söylüyorum, muhalefetin işi diyorum konuşmak zaten şu anda. Burada iktidar yönetiyor, muhalefete söyleyecek, eleştirecek diyoruz. Ama niye kızıyoruz? Eleştirirken bir hakaret olur mu? Bir iftira var mı? Suç isnadı var mı? Ben buna ilişkin bir şey tespit ettiğim zaman söz keserim. Herkesin o tarafı da kesiyorum. Bakın istiyorlar. Siz görmüyorsan ben buradan görüyorum. Tuşa basıyor hepsi de. Ben çoğuna söz vermiyorum ya. Hatta onların çoğu bana kırgın çıkıyor buradan. Niye vermedin diyor. Bak İsmail abiye sor, İsmail Kansu'ya sorun. Kaç kere vermedim? Diyorum ki meclisin insicamı bozulacaktı abi diyor. Yunus Emre'ye vermiyorum. Meclisin insicamı bozulacak. İnsicam ne demek? Düzen demek. Düzen bozulmasın diye. Abi verdim bakın Güney Bey ben seçiyorum, kendim bakıyorum. Bir konuyla alakalı. Bak çok tuş olursa burada da aynı şekilde. Bir kişiyi seçiyorum, veriyor. Burada da aynı şekilde yapıyorum. MHP'de aynısı okuldu. Dördü tuşa basarsa ben kendim buradan başkanım ya abi. Bana yasa yetki vermiş ya. Bakıyorum. Tak kim az konuşmuş ona yetki söz veriyorum. Bak hepsi basarsa ya. Bu kadar basit. Kesinlikle bu anlamda eleştirileri kabul etmediğimi söylemek istiyorum. Evet, çayları da bilerek söyledik. Bayram öncesi. Tamam. Evet. Kartal Meclisi'nde olanları izlemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Bak, ara arkadaşlarını sor. Adalet orada adalet.
Tamam. İkilik arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben biliyorum Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar memnun olduğunu biliyorum. Onlar da memnunlar da işte. Sağ olsun Haydar abi. İşte Haydar abi de memnun aslında da neyse. O da memnun aslında bu durumdan.